Bugün başımıza bir olay geldi. Bunu sonra anlatacağım. Arkadaşlar Allah, hava güneşli değil. Hava soğuk. Esiyor. Tek gözlük takan iki astrolist gibi.
Ver bakayım şunu. Bakın şimdi size bir öpücük yapayım. <laughs>
Çok etkilendim he.
Sol kalkmıyor, görüyor musun bak.
Arkadaşlar bu bir vlog başlangıcı. Teşekkür ederim. Bir dakika. Işığınızdan gözlerim kamaştığı için gözlük kullanıyorum. Bir dakika, çok pis ya, pis.
Diş etim yanarmış ya yaktıkları için, acırım şöyle.
Acır. Umut'un diş etine yaktılar çünkü kan akışı durmuyordu. Uf, mimiklerimi kapatıyor. Her neyse.
Ben de dedim ki akacak kan damarda durmaz. Hiç yakmayın dedim ama yaktılar, yapacak bir şey yok.
Haydi, hadi be. Dondurma yek mi?
Dondurma mı?
Ha. İyi gelir ha, yaktı ya.
Niye?
Yek mi? Neyse, vlogun konusu arkadaşlar, biz İstanbul'a geldik, tamam mı? Buraya da nasıl sürüne sürüne 3 tane aktarmayla geldik. Otobüs, metro falan süründük. Yok, otobüse binmek için yürüdük bilmem ne bilmem ne. Buradan çıkışta da Allah nasip kısmet ederse otele gidiyoruz. <laughs> 5 yıldızlı. Teknik bir aksaklıktan dolayı Umut'un telefonundan devam ediyorum. Umut lan, kameran ne kadar güzel.
Ne?
Kamera ne kadar güzel.
4K çekiyorsan nasıl atayım sana?
Oha. 4K mı çekiyorum? At bunu WhatsApp'tan, atamaz mısın?
Atarım.
Aa, atamam.
Kalite düşer.
Sıkıntı yok. Kalite her türlü düşüyor. Çünkü ben yokum.
Evet.
Adı neydi otelin?
Sheraton.
Sheraton Oteli'ne. Nasıl gittiğimizi inan sormayın. İddia yatırdık, tuttu falan filan. Her neyse. Bunu vloglayacağım ve YouTube'a atacağım.
Ya yok ya yok. Şöyle oldu gençler, ben size anlatayım.
Oğlum tanıdık biri izlerse
Kuzenimiz yok. Kuzenimiz gelmemiş. Yani şey gitmiş, yurt dışına tatile gitmiş. Yani bizde kalacak yer yok diye otel tuttuk yani.
biz onda kalacaktık.
Yapacak.
Biz onda kalacaktık. Kalamadık. Sokakta kaldık. Ben otogarda kalmayı düşündüm. Sonra buraya geldim otogardan.
Oğlum çok iyiyim lan. <laughs>
Otogardan buralara düştük. Otogar. Evet, soğuk diye McDonald's'a geldik. Bir şey almıyoruz. Paramız yok. Sadece bu nasıl bir çelişki ya? Otele gideceğiz akşam, paramız yok. Arkadaşlar biz kalacağımız otele geldik. Resepsiyon neresi olduğunu bile anlamadık.
Ya işte ya, resepsiyon.
<laughs> Resepsiyon da resepsiyon yazmıyor. Niye? Elitler böyle oluyor.
<laughs> Ya. Sen bunu çekmeye utanmıyor musun şu an? İnsanlar seni izliyor video çekerken.
YouTube'a atacağım.
He?
YouTube arkadaşlar, ilk defa 5 yıldızlı otele geldim.
Utanmıyor musun? Harbi.
5 yıldızlı mı?
5 yıldızlı.
Bol keseden sağladım. Asansörde tuşa bastıktan sonra kart okutmanız gerekiyor. Asansöre kaldık diye ağlıyordum.
906 mı?
Fotoğrafını çeken bir insan oldum. 906. Ah, burası.
Hadi okut.
Okutayım. Şimdi sürpriz açalım.
İnternetim çekmiyor, çok kötü. Well, well, well.
Oh my God, what is that?
Oh shit.
Oh. <laughs> Oh my God.
Ama ben şurada bir kitap okuyayım. Mesela, şuraya okuyayım.
<laughs> Hemen tuvalet, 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 tuvalet. Umut, bu ne? Umut bu ne?
<laughs> Kalbime sancı girdi. Çarpın. Bu ne, bu ne? Makyaj aynası da var. Aman aman aman. Kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Bu ne, bu ne, bu ne? Bu kartı nereye takacağım? Ne ikram? Sular ikrammış kız.
Kahve falan kanka.
Bunlar ikram mı?
Bilmiyorum. Burada menü yazıyor.
Dilerseniz.
Zeynep bırak bakayım.
Oğlum bunu alıp eve götürelim kız. Bu ne görmemiştik kız? Umut diyor ki buradan banyo yaparken görünmüyor. Ya Umut saçma sapan işi yapma. Görünmüyorsun kardeşim. Ben, dur bir tekrar git, tekrar git. Tekrar git tuvaletin içine. <laughs> Görünüyor kız.
Ben Amsterdam'dayken görünüyordu çünkü.
Bir çek sen de bana bak. Ya böyle saçma... Ha, ya buradan niye de görünüyorum?
Hayır canım, görünmüyormuş.
Umut elim görünüyor.
Tamam da ben şeyde kaldığımda, Hollanda'da kaldığımda harbi görünüyordu.
Varoşlar 5 yıldızlı otel görmesin. Dur montumu çıkarıp yatağıma atlamak istiyorum. Şimdi. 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 Yuhuu! <laughs> Bye.
Kız çıldırdı ya. Herhalde değil mi?
Ben otogarda kalmayı düşünüyordum bugün. <laughs> Böyle olursa tabii çıldırırım. He, anlatsana tatlım, sen neler yaptın? Ben de hiç iş güç koşturuyorum.
Bu ne lan?
Biz niye 30. kata koymamışlar? 9. kata koyuyor.
Abi sen şaka mı yapıyorsun?
Oo, saç düzleştirici bile var. O ütü lan o. Lan o ütü ütü. Oğlum biz cahillerden.
Kırdım galiba.
Yok ödeyemeyiz. Dur, kırma her şeyi.
Niye ödeyemem lan? Benim param var.
Bunlar paralı mı?
Tabii ki. Mini bar. Pahalıdır da. Ama olay şey. Ha şurada ya, tamam.
Bu nasıl açılıyor? Bu nasıl açılıyor?
Kıza bak ya. Ne bulsa kurcalıyor.
Bu ne?
Bunun.
Ha. Gelin gelin.
Şuradan terlik versene.
Şunları kurcalayalım.
Şuradan terlik ver de giyelim ya.
Aa, saç kupa var size. Terlik. He, al iki tane.
Oğlum.
<laughs> Oğlum terlik kaydı ya. Arkadaşlar. Yani tuvalet yapıyorsunuz. Kilitleme yeri yok. Kilit yok. Buradan tuvaletin şu camından içeride gölgen görünüyor.
Ha?
Sonra bu Ne yapayım?
Telefonum orada.
<laughs> Çıkacaktın arkada Umut.
Çıkayım. Çek beni.
<laughs> Çıkma, ben bunu story atacağım. Çıkma. <laughs> Aynadan çıktım.
Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar.
Aynadan çıktım bile. Ben bunu her tarafa atacağım. Sabun yok.
Evet, yine paketinde sabun kesin vardır. Şuradaki ne?
<laughs> Yok.
Skincare bar.
Sabunmuş kız.
Warm oak with soothing.
Warm oak. Oak keçi sütü demek. Oak keçi. Aa, evet, sabun varmış. Umut. Çıplak.
Abi ben herhalde böyle yiyeceğim ileride.
Bunu story atacağım, cıvıl cıvıl görünüyorsun.
Göreyim.
Görün. <laughs> Akşam Umut klimayı açmaya çalışıyorum. Ben zaten valla yemekleri izliyorum. Şu an böyle. Otelde ilk turistimizle karşılaştık. Umut böyle yapıyor.
Oh shit.
Okay.
Okay.
Okay. <laughs> Have a good Taksim. Okay. Oh shit.
Well, well, well.
<laughs> Çok cool'du adamım. Çok cool'dun.
Abi çok cool'um ya.
<laughs> Ben adam yabancı olduğunu bile anlamadım.
Abi biliyorum İngilizcem B2 yani, yapacak bir şey yok.
Benim A2. Thank you. Oğlum. Aa, şu mağara alışveriş merkezi. Oh, what do you want to eat?
What do you want to eat?
Yes.
Adana dürüm döner. You know Adana dürüm döner?
Yeah.
İskenderun.
Yes, but I don't prefer.
İskenderun style. I don't prefer. What do you prefer?
I prefer bowl <laughs> or waffle or oh, I want delight.
Wow. Waffle. Or. <laughs> Delight.
I want delight. <laughs> Turkish delight.
<laughs> Turkish delight.
Turkish delight.
A loco.
Hi, I'm sorry. I want a dessert.
A dessert. A dessert or desert?
Yes, dessert.
Which one?
Dessert.
Huh?
<laughs> No, I dessert. Dessert mean çöl.
Dessert, okay. Desert meat? Yes. Like chill.
Dessert mean tatlı. With chocolate or strawberry or something. You know. <laughs> I have got a good English. You know, right?
I have got a good English.
<laughs> You know, right? Thank you. Arkadaşlar, şimdi şurada Atasun Optik var. Tamam mı? Umut. Atasun'dan niye gözlük alıyorlar?
Neden?
Alıp Atasun diye. Nasıl şu an aklıma geldi. Arkadaşlar bu alışveriş merkezi sandığımızdan daha büyük. İşte Zara, H&M, bir Bershka, Mango falan var. Ben böyle pek bilmiyorum. Şaşırdım. Bize Bershka'dan bir şeyler aldık. Bershka'da bayağı indirim vardı. Her şey 200 liraydı. Pantolon aldım 200 liraya kumaş. Sağ olun. Şimdi günaydın, uyandık. Sabah 6 şeye gidiyoruz. Spor salonunu çok merak ettim. <laughs> Ona bakmaya 18. kata gidiyoruz. Sağ olun. Konusu bana ya. Çalışma saatleri diyor, bir dakika. Dur. Havuz 7'de açılıyormuş. Bak. Fitness açıkmış. Bir yere gidiyoruz ama. Nereye gittiğimiz Allah kerim.
Fitness salonu böyle. Bir şey diyeceğim. Bence de yapılır ama terliklerle gelmemiz <laughs> hiç yok. Niye?
O zaman spor yapalım.
Ferah temiz bir alan.
Kol çalışabiliriz.
İyi. Ama buranın kullanım... Günaydın. Sabah uyandık ve spor salonuna geldik ve spor yapıyoruz. Delinin zoru vardı çünkü arkadaşlar. Bu eliptik kolay. Umut spor.
Kartı koyabileceğim cebim var mı?
Bir yere koymuşum. Geldik, İnşallah sushi vardır çünkü turistler çok. Turistler sabah kahvaltısında ne yer? İnşallah sushi yerdir. Zenginler niye daha dinç ve genç olduğunu anladım. Bakar mısınız arkadaşlar? Nerede bunları yesem ben de dinç ve zengin olurum. Teşekkür ederim. Taze sıkılmış portakal suyu. Bilmediğim her şeyi aldım. Her şeyi aldım. Bilmem ne peynir. Peynirlerden bilmediğim hepsini aldım. Tamam, iyi günler. Diye ağladım ben. Donut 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 diye. Kahvaltıda donut varmış biliyorsunuz. Yani burada neden kendi kendime videoya çekmişim inan bilmiyorum. Anlamadım da yani. Yemekten sonra geri uyudum. Yemek bana ağırlık yaptığı için. Neyse. Ah, siz de buradaydınız. Günaydın. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni kalktım. Çok enerjikim. Şaka, yemek yedikten sonra geldim, geri yatacağım. Çünkü tüm enerjim çekildi. Arkadaşlar yanlışlıkla Mucize Doktor'un çekildiği yeri bulduk bakın.
Bence burada değil ya.
Burası İstinye olduğun adının burası işte.
Abi burada dayak yem. Biz de şeysinde kalıyoruz tatlım yani. Affedersin de. İstinye Üniversitesi aslında.
Affedersin şurada bir doktor dizisi çekin de gerek izleyek yani.
Ha bak görüyor musun?
Aa şerifler bize aa. Ha harbi yakınmış. Bakın. Bakın. Ya burayı bulmak için Akbatı'nın karşısında.
Lütfen yanlış anlama.
Nasıl bulursanız bulun.
Bana çevir. Arkadaşlar Mucize Doktor'un çekilemediği yerde kaldığımız için çekildiği yeri bulduk. Oraya paraları yetmedi.
Tövbe. Arkadaşlar otele, dünya pahalısı otele, taksiye 50 lira vermeye cimriliğimizin tuttuğu için yürüyerek geldik.
Alakası yok.
25 dakikadır yürüyoruz. Neymiş alakası?
Yeni yerler keşfedelim dedin diye yürüyoruz ya. Allah Allah. 50 lira para mı oğlum? Atarım sokağa. Ha, atayım.
Şöyle düşün.
Atayım mı yere 50 lira?
At.
50'liğim yok.
Zengin. Şöyle düşün. 50 lira taksiye vereceğine Belçika'dan sirke 50 lira para.
50 liram yok abi. 50 liram yok. Atacaktım yere yok, ne yapayım?
Yürüdüğümüz yol otoban.
5
Ben sana diyorum ya diyorum diye.
Ben gider.
Evet arkadaşlar, oteli sadece uyumaya geldiğim, uyumak için kullanmadığımızı göstermek için hamama gidiyorum. Sauna falan varmış.
Size bunları veriyorlar. Bazıları tek kullanımlık. Sonra geri almak şartıyla diğerlerini.
Arkadaşlar sauna ve hamama gittim. Ama hamama gittim ve kesem hiçbir şeyim yok. Sadece oturdum. Bir de bana kadın şey verdi. Böyle bath bomblar var ya. Ondan verdi. Bugün Sharon'daki son günümüzün kahvaltısı ve her şeyi doldurduk Umut'la.
Ne parlıyor bu ya?
Teşekkürler. Çok yemek yedim. Ve insülin direncim olduğu için ve görmemişlik yaptım ve tüm hamur işlerini ve şeker şeyleri yediğim için bayılacak gibi hissediyorum. Bir de bir tatlı vardı. Arkadaşlar Umut'un da benim de omuzlarım çok geniş olduğu için koltuğa sığamıyorum. Bakar mısınız, omuzumun yarısı dışarıda.
İsmini söyledim mi oluyor mu yani?
Şu adresi kullan.
Arkadaşlar şimdi kimlik kontrol yapılıyor. Ben hepsini sonra anlatacağım. Polis çevirdi. Şimdi uygun fiyatlı bir markanın şehirler arası otobüsüne bindik arkadaşlar. Yolda 3-4 kere durdu. Sileceği mi ne bozulmuş. Sonra bizi polis falan çevirdi. Kimlik kontrolü falan yaptı. Ben dedim hiç eve ulaşamayacağız herhalde. 2 saatlik yol 3 saat oldu çünkü. Aman.
Bu 3 günümü sizlerle paylaşmaya çalıştık. 3 günümüzü Umut'la. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.